Afyonkarahisar'da kaza yerinde güvenlik önlemi alırken kamyonetin çarpması sonucu şehit düşen Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Mustafa Tatlı'nın cenazesi memleketi Kahramanmaraş'ta toprağa verildi.
La ilahe illallah.
Konya Şehir Hastanesi'ndeki otopsi işlemlerinin ardından askeri uçakla Kahramanmaraş'a getirilen şehidin cenazesi helallik alınmak üzere on iki Şubat ilçesi Döngele Mahallesi'ndeki baba ocağına götürüldü. Burada babası Mustafa, annesi Bayram, polis memuru eşi Gamze Tatlı, kardeşleri Astsubay Hüseyin, polis memurları Gökhan ve Alper Tatlı ve diğer yakınları şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu başında gözyaşı döktü.
Allahu Ekber.
Helallik alınmasının ardından şehidin cenazesi Döngele Kültür ve Bilgi Evi önündeki boş alana getirildi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şehit Tatlı'nın naaşı cenaze namazının ardından mahalle mezarlığında toprağa verildi.
Haklarınızı helal ediniz. Allah hepinizden razı olsun.
İçişleri Bakan Yardımcısı Bülent Turan ile protokol üyeleri baba Mustafa Tatlı ve diğer aile fertlerine başsağlığı diledi.
Allahu Ekber, Allahu.